Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Karadağ sınırlarının içerisine girmiş bulunmaktayız. Umuyorum keyifli, güzel bir video olur. Hatta iki tane video çıkar diye tahmin ediyorum. Ee, öncelikle bugün gezi yapacağımız yerler var. dört gün, dört farklı yerde kalacağız ama dördüncü gün çok saymıyorum. Çünkü havaalanına yakın olması için kalacağız. Yine de böyle üç buçuk günlük bir gezi olacak. Ee, bu gezinin de şimdi ilk durağına doğru yoldayız. Arabamızı kiraladık. Aslında havaalanına çekecektim ama orada biraz böyle araba kiralamadır vesaire böyle hızlı bir şekilde işleri halletmemiz gerekti. Bize sağ olsun yardımcı olan arkadaşı da kendi arabasına bıraktık. O yüzden orada bekletmek istemedim. Ekstradan bir video çekmedim. Şimdi ilk durağımıza doğru yola çıkıyoruz. Bugün gezdiğimiz tüm yerler ve de yediğimiz yemekleri sizlerle paylaşacağım. İlk videomuza hoş geldiniz tekrar. Selam. Evet, Perast'a geldik. <laughs> İlk durağımız. Birazdan çekeceğim ama normalde odayı çekmem huyum değildir ama bu odayı çok beğendim. O yüzden şöyle bir çekesim geldi. Şöyle banyo kısmı falan. Şöyle baksanıza, taş duvarlar çok hoşuma gitti. O yüzden zannediyorum ekstra bir ilgimi çekti. Hatta odanın girişini de çekmek istiyorum. Göktuğ, sen bana kapıyı açarsın, olur mu? Şöyle bakın, burası terasmış. Şimdi çıkarız. Ee, otelin koridorları. Bakın şöyle. Baksanıza, şu kapıdan geçtik. Şöyle bu kapıdan geçip odamıza geliyoruz. Şuradan terasa da bakalım. Bu arada otelleri hepsinin linklerini koyacağım. Size nerede kaldığımızı. Ha, bunun manzarası yokmuş ama şöyle küçük bir terasımız var. E, otellerin linklerini, restoranları da bulursam onları da açıklama alanına bu sefer koyacağım, üşenmeyeceğim. <laughs> Hadi bakalım, birazdan Perast'ın güzel manzarasına buluşuruz.
Selamlar. Evet, Perast'ta gelir gelmez şu an yemeğe oturduk. Çok açız çünkü sabahtan beri bir şey yiyemedik. Ee, Conte Hotel, Conte Hotel nasıl okunuyor bilmiyorum. Galiba Conte Hotel deniyor. Ee, onun restoranına geldik. Sabah da burada kahvaltı edeceğiz bu arada. Bizim otelin anlaşmalı yeriymiş. Bir arkadaşımız önermişti yemek için de kahvaltı için de. O yüzden, e, yemek için de buraya gelmeye karar verdik. Biraz önce size başlangıçları çektim, gösterdim. E, şimdi birazdan da sipariş verip yediklerimizi sizlerle paylaşacağım. Fiyatları çok ucuz diyemeyeceğim. Genelde böyle, e, on yedi, yirmi, yirmi beş euro aralığında, e, yemek fiyatları. Deniz mahsulleri tabii ki çok fazla var. Tavuk ve et de tercih edenlere var diyebilirim. Zannediyorum ben buraya gelmişken deniz mahsulü bir şeyler deneyeceğim. Normalde çok canım çekmiyor ama, e, sanırım bunu deneyeceğim. Bu arada şansımıza hava bulutlu ama, e, iki gündür de bu arada bayağı kötüymüş. Şimdi ben kamera çekiyorum, arkadan güneş geliyor. Biraz karanlık ve dağınık çıktığım için bunun için de özür diliyorum. Birazdan yemeklerle karşınızdayım. Şöyle bir yerel biramız var. Bir de bu suyu çok seviyoruz bu arada yurt dışında, aklınızda olsun. Normal su. Evet, Göktuğ bebeğimin deniz mahsulü risottosu. Bu da benim deniz mahsulü spagetti. Evet, Hotel Conte'de <laughs> yemeğimizi yedik. Ee, biliyorsunuz iki tane deniz mahsulü, ya da bir tane spagetti, bir tane risotto söyledik. Bu arada bol malzememiz çok fazla doyuruyor. Şöyle arkamda da güzel Perast'ın manzarası. Ee, <clears throat> Göktuğ bir bira içti. Bir tane de büyük boy su söyledik. Başka bir şey yemedik zannedersem. Toplam eşitlikle beraber elli bir euro para verdik. Malzemelerini vesaire düşününce artık İstanbul o kadar pahalı ki valla bana hiçbir şey anormal gelmiyor. <laughs> Şöyle bakın, çok güzel. Buranın böyle bütün sokakları, daha doğrusu şöyle ana bir caddesi var. Bu böyle başından sonuna Perast'ı yürüyebiliyorsunuz. Kısa bir mesafe. Herhalde böyle yirmi dakikada falan bir uçtan bir uca yürünüyordur diye tahmin ediyorum. Şimdi biz de yürüyoruz. Bir yandan devam ediyor. Çok güzel taş evler, binalar var. Onları da birazdan çekip sizlerle paylaşacağım.
Evet, dediğim gibi Perast şehir merkezi yaklaşık böyle bir on beş yirmi dakikada yürünüyor ama çok beğendik burası. Böyle bir ortaçağ kent havası var, taş evler. Ee, tek söyleyebileceğim şey şu an yürüdüğümüz bu merkez caddesi. Buraya arabayla girmeyiniz, önermiyoruz. Biz bunu yaptık. <laughs> Bir yarım saat falan kaybetmiş olabiliriz. Bak şuralara bir yerlere çıkılıyor bu arada, görüntü çıkabiliriz. Bakalım gezilerimize başlıyoruz. Akşam vakti çünkü biz iki yorgun. Bu arada uyuduk. Gündüzden akşama geçerken. <laughs> Şimdi yani gece vakti birazcık yiyecek bir şeyler arıyoruz. Bakalım. Evet, akşam yemek bulamayınca dondurma yemeye karar verdim. Tabii ki dondurma yemek için bir sebebe ihtiyaç yok. Bu arada şeyi söyleyeyim. Bakın şöyle sahil şeridinde hep restoranlar var. Genelde de otellerin restoranları. Buralarda yemek yiyebiliyorsunuz. Biz bir pizza yemeye karar vermiştik. Burası kapalıydı. Şimdi dondurma yiyebiliriz bence. Yiyecek misin? Hadi yiyelim. Hello.
Evet, dondurmalarımızı aldık. Gördüğünüz gibi ben, bu arada çok tatlıydı içerideki arkadaş. Bize önerilerde bulundu. Dark chocolate'la e, frambuazlı, yoğurtlu frambuazlı bir e, dondurma aldım. Göktuğ da sütlü çikolatayla Antep fıstıklı aldı. Hepsi bu arada inanılmaz lezzetli. O yüzden buraya gelirseniz eğer bu dondurmacıyı çok çok öneriyorum. Muhtemelen yarın yine yeriz beraber. <laughs> Evet, Perast sokaklarında yürüyüşümüze devam ediyoruz. Dondurmayı bu arada ben kapta aldım. Göktuğ külahta aldı. Toplamda dört top kadar almış olduk. on euro verdik. on nokta altı diyeyim euro verdik. Genel olarak burası bir çok yani çok küçük bir yer ama kesinlikle bu taraflara gelirseniz gelmenizi ve görmenizi tavsiye ederim. Onu söyleyebilirim. Ama tabii ki fiyatlar hep böyle turistik. Mekanlar hep turistik yerler. Denize sıfır restoranlar söylemiştim zaten bir sürü. Fiyatları da genel olarak hani böyle İstanbul'un görece orta pahalı e, diyeceğimiz kategorisinde olduk, olduğunu söyleyebilirim. E, akşam saat on civarında yiyecek herhangi bir şey bulamıyorsunuz. Onu da paylaşayım. O yüzden yemek yiyeceksiniz. Daha böyle sekiz dokuz gibi en geç. Bu işi de halletmiş olmamız gerekiyor. Sadece dondurmacı açık ve dondurma bu arada gerçekten muhteşemdi. Tekrar şöyle <laughs> reklam gibi olsun paylaşmış olayım. Ee, zannediyorum bu akşamlık bu kadar. Bakın bu arada bizim yediğimiz dondurmacıdan burada da bir tane var. İki tane dükkanları var. Güzel, keyifli bir gündü diyebilirim. Perast'ta bu arada normalde illa buraya gelip kalmanız gerekmiyor. Bence biz böyle bir gittiğimiz yerlerin akşamını yaşamayı da seviyoruz. Buranın akşamı da oldukça güzel. Hani gelirseniz bir gün kalabilirsiniz veya yarım gün veya bir gün içerisinde de buradaki gezinizi tamamlayabilirsiniz. Küçük tatlış bir yerleşim yeri, kasaba diyebilirim. Dediğim gibi bu akşamdan bu kadar. Yarın sabah kahvaltıda görüşürüz. Trafik tıkanmışken çekeyim. Bu Dardini restoranı da bence buranın en güzel restoranlarından biri. Biz yemedik ama hemen otelimizin yanında. Bizim otel de şurası bu arada. Bakınız şöyle böcükler var. Böcükleri de çekeyim. <laughs> Bu arada yollar böyle burada genelde dar ve tıkalı olduğu için şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz tarzda şöyle golf arabası gibi arabalar var. Oteller genelde sizi arabanızı park ettiğiniz böyle şehrin giriş kısımlarından, daha doğrusu kasabanın giriş kısımlarından gelip alıyorlar. Ama mesafeler dediğim gibi zaten çok uzun değil. Yine de ağır bavullarınız vesaire varsa aklınızda olsun. Otelinize haber verin.
Burası da güzel restoran. Evet, tekrar yarın sabah kahvaltıda görüşürüz diyorum. Günaydın. Evet, şimdi bizim otelin anlaşmalı olduğu, dün de yemek yediğimiz Hotel Conte'ye geldik. Onların açık büfe kahvaltısı. Bayağı zengin bir kahvaltı gördüğünüz gibi. Şöyle ben size bir yandan çekiyorum. Bayağı burada her şey var. Peynirler, oh, etler, salatalar, sıcaklar. Bakalım. Oo, çok iyi. Yumurta. Bakın burada kahve köşesi de var. Şöyle hepsine bakalım. Sebze var. Sosisler, patatesler. Göktuğ bebeğim şu an çok mutlu olsa gerek. Bak bak, bir daha gülümse, gülümsemeni bir daha yapar mısın bizim için? Çok mutlu gördüğünüz gibi kendisi bu kahvaltıda. Şimdi alıp tabağımızı dışarıya çıkacağız. Evet, dün akşam da yemek yiyemeyince gözü dönen biz. Gördüğünüz gibi şöyle. Bugün öğlen yemek yemeyiz <laughs> diyerek bütün bunları aldık. Şöyle bu arada güzel manzarayı da size şöyle bir çekeyim olduğumuz yerden. Şu balın tatlılığı. Evet, dün biliyorsunuz günü bir sandviçteki onu uçakta yedik, o yüzden çekmemiştim. Burada aslında yediğimiz bir öğünle geçirdik. Akşam geç kaldığımız için yemek yememiştik. O yüzden biraz gözümüz döndü dediğim gibi. Şöyle e, ev yapımı börekleri varmış. Değişik bir peynir var, onu aldım. Tabii ki domuz pastırmalarından aldım. <clears throat> Bir de yine mantar ve domuzlu omlet deneyeceğiz şimdi. Salata aldım. Fresh fresh olsun. Sanki yeterince yemiyormuşum gibi. Bu arada çok güzel top kaymağı görmüşsünüzdür. Şöyle aşırı tatlı balları var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Şimdi. Evet, şimdi şu tatlı kruvasanı merak ediyorum arada. Bu değişik bir aroması var ama Hmm, içi sade. Ama çok güzel, çok lezzetli. Sanki böyle çilekli gibi bir aroması var. Çok değişik. Yani şunu deneyeceğim. Olmadı. Sanırım Laz böreğine benzeyen tatlı bir şey olduğunu zannediyorum. Deneyelim. Hmm. Bildiğiniz Laz böreği. <clears throat> Ya fena değil. Tuzlumsu bir tadı var kaymağın. Sanki içine tuz koymuşlar ama tatlılığı da var. Çok güzel, değişik bir tadı var yani. Böyle ağzınıza farklı tatlar geliyor. Evet, Perast'ta Çan Kulesi'nin tepesine çıktık. Şimdi bu arka tarafın şöyle manzarası gayet güzel, böyle lüks evler falan da var. Burada üç yüz altmış derece bir manzara var. Şöyle yapalım. Bakınız, Kotor'a doğru bakan taraf. O taraf Kotor. Bugün oraya da gideceğiz. Şöyle harika bir manzara. Tamam. Hı. Şurada ada görünüyor. Birazdan göstereceğim. Şunları da çekeyim size. Adalar. Buraya gelirseniz buraya mutlaka çıkın derim. Kişi başı bir euro çıkış ücreti. Bir şey değil. Şöyle. Şöyle.
Evet, burası da yine kuleden diğer taraf adalar. Adalara bir bot tur planlıyoruz ama buradan mı yapacağız, Kotor'dan mı henüz karar vermedik. Şöyle buradan çekeyim size. Ve inerken şöyle, daha doğrusu çıkarken de bu dar merdivenlerden çıkıyoruz, iniyoruz. O yüzden ona göre kendinizi hazırlayın eğer <laughs> tepeye çıkacaksınız. Arkadaki bu kuleye çıktık. yüz elli basamak varmış. Biraz önce zaten size basamakları gösterdim. Bazı yerlerde dar oluyor, bazı yerlerde geniş, ferah. Ee, kişi başı bir euroya çıkabiliyorsunuz. Gayet güzel bir manzarası var. Tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi tekne turunu bugün almaya karar verdik.
sekiz kişiye başladık, dört kişi devam ediyoruz.
<laughs> Aynen. Normalde sekiz kişilik tekne turları varmış. Bayağı bir yer gezeceğiz şimdi. Kişi başı kırk euro fiyatı var. Ee, kaç kişi olursa o kadar kişi kalkıyor. O yüzden biz şu an dört kişiyiz. Bayağı private tur gibi bu tura katıldık. Lady of Rocks, Blue Cave olmak üzere birkaç farklı yerde duracağız. O yüzden bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Göktuğ bebeğimle. <laughs> Hadi bakalım. Evet, size şöyle Perast'ı uzaktan çekeyim. Burası Lady of Rocks. Buraya geldik. Şöyle. Bizim teknemiz yok. <laughs> Şurada diğer bu arada ada. Oraya çıkış yokmuş. Sadece bu Lady of Rocks'a çıkışı var. on beş dakikamız var. Hızlı bir şekilde geziyoruz.
Bu dokumaymış. Ee, ve bunu yapan kadın ilk başta ipekten başlayıp sonra saçlarıyla, eşi öldükten sonra saçlarıyla dokumaya başlamış ve yaklaşık yirmi beş yıl kadar sürmüş bunu dokuması. Böyle bir parça var. Bu Lady of Rocks'tan. Evet, Lady of Rocks'tan Perast'ın görünüşü. Bu da üzerine çıkış olmayan diğer ada. Güzel bir yer burası. Burası Submarine Cave'miş. Eskiden denizaltılar yapılıyormuş burada. Burası eskiden e, hapishaneymiş arkadaşlar. Böyle denizin ortasında bir ada bu arada. Şöyle etrafını çekeyim. Şöyle. Şu anda da otel olarak kullanılıyormuş. Enteresan bir mekan diyelim.
Yeah.
Momo Island. Evet, tekne turundan <laughs> dağılmış olan Göktuğ. <laughs>
This is the
Evet. Burası Blue Cave'miş. Burası Blue Cave'miş arkadaşlar. Bu da dağılmış ben. <laughs> Islanmış, dağılmış.
I know, but
Evet.
We were trying to get up this crack, but this like we had to get the wave to come and grab onto the Yeah.
Blue Cave'in orada bir yüzme molası verdik. <laughs> Gördüğünüz gibi.
And then as the wave came out, we like.
Güzeliz. Keyifler yerinde. Ve şimdi tekne turunda sersemlemeye devam ediyoruz.
Evet, Perast'taki tekne turumuzu da tamamladık. Bence burada o kadar güzel vakit geçirdik ki burası böyle tek başına bir vlog olmayı hak etti. O yüzden videoyu kapatmaya geldim. Bir sonraki videoda kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. E, Kotor'a gidiyoruz. Ondan sonra da Budva'ya gidiyoruz. Zannediyorum onlar da iki tane ayrı ayrı vlog olurlar. Biraz sürelerine göre buna karar vereceğim ama Perast'ı tek başına bir vlog yapmaya karar verdim. Çünkü çok güzel, çok keyifli vakit geçirdik. Karadağ'a gelirseniz mutlaka buraya gelmenizi öneriyorum. Zaten her şeyi çektiğim için tekrar üzerinden geçmeyeceğim. Sadece ne yapıyorsunuz? Destek olmak için videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sonraki videolarda görüşürüz.